Merhaba arkadaşlar, Mobil ve Yazılım Yardım Merkezi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda Sosyal Güvenlik Kurumu'na I B A N numaramızı tanıtacağız. Bu sayede pek çok ödemeyi postaneye veya Sosyal Güvenlik Kurumu'na gitmeden alabileceğiz. Peki bu işlemi nasıl yapacağız? İsterseniz hemen başlayalım.
Be strong.
Öncelikle arkadaşlar bilgisayarımızdan veya telefonumuzdan tarayıcımıza girelim. Buraya türkiye nokta gov nokta tr adresine gidelim. E-Devlet'e giriş yapalım. Zaten buralar bildiğiniz kısımlar. Evet. E-Devlet'e giriş yaptıktan sonra buraya şahıs ödemeleri banka yazın. Şahıs ödemeleri banka hesabı tanımlama Sosyal Güvenlik Kurumu. Buraya basın arkadaşlar. Şimdi ben daha önce burada bir tanımlamıştım. Yapı Kredi Bankası'nın I B A N numarasını tanım-, tanımlamıştım. Öncelikle bunu bir iptal edelim. Evet. Evet. Şuraya şahıs ödemeleri banka yazdık. Tekrar bir giriş yapalım arkadaşlar. Yine hesap tanımlama diyelim. Bankayı seçin. Buradan istediğiniz herhangi bir bankayı seçebilirsiniz. Hangi bankada hesabınız varsa onu seçin. Ben Ziraat Bankası'nı seçeceğim. Ziraat Bankası. Sorgula deyin. Evet. Burada benim görmüş olduğunuz gibi iki tane Ziraat Bankası'nda hesabım var. Bunlardan uygun olanı seçelim. Devam et diyelim.
Ardından arkadaşlar buraya cep telefon numaramızı ve e-posta adresimizi yazalım. Şurada bir tik var. Yukarıdaki iletişim bilgilerim Sosyal Güvenlik Kurumu ile paylaşılmasını istiyorum derseniz Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan herhangi bir güncelleme geldiğinizde veya adınıza bir ödeme yapıldığında size cep telefonu numarasından veya e-posta adresinizden ulaşılacaktır arkadaşlar. Ben bunu seçmiyorum. Buradan devam et deyin. Evet. Şahıs ödeme, ödemeleri banka hesabı tamamlama işleminiz başarıyla gerçekleşmiştir diyor arkadaşlar. Evet, bu sayede evet buraya geldiğinizde arkadaşlar Sosyal Güvenlik Kurumu tarafından yapılan şahıs ödemeleri şurada yer almaktadır. Burada gördüğünüz gibi dört A nakdi tazminat eğitim öde, öğretim ödemeleri, Bağkur, işte Bağkur tütün ödemesi, bloke konulan emekli maaşı gibi pek çok ödemeyi buradan alabilirsiniz arkadaşlar. Bu sayede herhangi bir şekilde Sosyal Güvenlik Kurumu'na gitmeden veya e, postaneye gitmeden bu ödemelerin tamamını alabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bu konu hakkında anlatacaklarım bu kadar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Eğer videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız lütfen bu videoyu beğenmeyi ve Mobil ve Yazılım Yardım Merkezi YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.